Bu arada Uluslararası Atom Enerji Kurumu Başkanı'ndan önemli bir açıklama var. Grossi diyor ki İran'daki Natanz nükleer tesisleri içinde radyolojik ve kimyasal kirlilik var. Bu uyarıda bulunuyor.
Sızıntı var.
Evet.
Ankara'da bir e, güvenlik zirvesi gerçekleşti biliyorsunuz. İlgili kurumlarımız da ülkemizi ilgilendiren olası senaryolara göre gerekli tüm tedbirleri almaktadır. Çok önemli bir ifade, paylaşımını böyle başlamış.
Hemen sonrasında Sayın Bahçeli'den gelen açıklamada da İran saldırısı Türkiye'ye verilen sinsi bir mesajdır. İsrail'in durdurulması tarihi sorumluluktur ifadelerini kullandı Sayın Bahçeli.
Ben her zaman aynı yerde duruyorum. Malum devletle İran binlerce sene öncesine dayanan hem işbirliği hem de kardeşlik konusunu bütün tarihçiler bilir. Yani bu konuda yadırganacak hiçbir şey yok. Bu iki devlet birbiriyle kardeşler. İslam'ı yok edebilmek için bir taraftan İsrail uğraşmıştır, diğer taraftan Şii mezhebi adı altında İran uğraşmıştır. Yani tarihçi olmanıza gerek yok. Akademisyen olmanıza gerek yok. Son yıllarda İran'ın sadece Suriye'de yaptıklarına şöyle bir bakın. Öldürdüğü Müslüman sayısına bir bakın. Zaten kimin kim olduğunu anında göreceksiniz. Peki Suriye'nin içinde bu oluşumu oluştururken, kendine resmen bir ordu kurmuşken kime karşı bunu yapıyordu? O kadar para harcayıp yatırımlar yapıp Esad'la birlikte kime karşı savaşıyorlardı? Elbette ki Türklere karşı. Yani Türkiye'ye, bizlere karşı. İçlerinde öyle bir kin var ki bu sadece daha eskiden biz bunlarla mücadele ettiğimiz için bir kin değil. Aynı zamanda inançsal anlamda Müslümanları parçalayıp yok etmek için verdikleri İslam kılığı altında bir mücadeledir. O kadar tehlikeliler ki İran'ı biraz olsun bilen bilir. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bu adamlar madem kardeş neden çatışıyorlar gibi görünüyorlar. Lütfen daha öncesine dönün. Daha olayın başından beri birbirlerine temsili füzeler atmıyorlar mıydı? Ne zaman Gazze'de o malum devletin başı sıkışsa dönüp İran yardımına koşmuyor muydu? Bütün okları kendi üzerine çekmiyor muydu? Müslüman bir adam bunu yapar mı? Asıl Müslüman olan Gazze'dekiler. Onlar gerçekten inanan ve mazlumlardır. Bunun için İran'a dikkat etmek gerekir. Şimdi dün akşamdan beri gelişmeleri yakından izliyoruz. Dikkat ettiyseniz aceleci davranıp dün akşam bir analizde bulunmadık. Bu akşama bıraktık ki tabloyu iyice net görelim. Fakat dünden beri televizyonlarda öyle bir hava estiriliyor ki sanırsınız kıyamet savaşı gibi bir savaş var. Bir de ne görelim? İran'ın gönderdiği füzeler, attığı dronlar, kısacası yaptığı bütün taarruzlar. Ölü sayısı üç.
Yaralı sayısı yüz yetmiş iki. Bakın üç diyorum. O kadar füze atacaksınız. Bu kadar büyük bir taarruza geçtiğinizi iddia edeceksiniz. Şu rakama bakın. Ya da şöyle anlatalım. Malum devletin yerle bir olduğunu görün. İran'ın da yerle bir olduğunu görün. Yine oyun. Aralarındaki kan bağını derine inerek ben buradan anlatamıyorum. Tarih boyunca biz bunlarla mücadele ederken, yani Perslerle mücadele ederken o malum devletin mensupları da o zaman bile Türkiye karşı Perslilerle birlikte saldırmıştır. Hedef Türk'tü. Çünkü coğrafya üzerine kurduğumuz imparatorluklara baktığınızda mezhep adı altında İslam'ı bitirmeye çalıştığını ecdadımız o kadar iyi biliyordu ki Saka Türklerinden bu yana Selçuklu Osmanlı başta olmak üzere kurduğumuz tüm devletlerde İran yani Persliler hep hasmımız olmuştur. Çünkü ecdadımız da bunların o malum devlet mensuplarından olduklarını çok iyi biliyor. O zaman bu saldırıların amacı ne diye soracağınızı da biliyoruz. Amaç belli. Daha bunu yedi Ekim'den başlamak kaydıyla hatta üç dört sene önce de anlattık. O malum devletin bir tane hedefi var. O da Kapadokya'yı bile içine aldığı iddia ettiği bir haritası var. Yani Arz-ı Mevud haritası. O haritayla Türkiye'nin de büyük bir kısmını eline geçirerek dünya insanlığı tek elden buradan yönetmek ve herkesi hizmetçi yapmak diye anlatmıştık. Fakat Türk devlet aklı ve Cumhurbaşkanımızın hamlesiyle üçüncü Dünya Savaşı'nın bölgemizde çıkmaması için her şey denendi ve başarı sağlandı. En son bu kervana Trump da katıldı ve belki de Amerika'da hiçbir başkanın yapmayacağı şeyleri yaparak Hamas ile direkt temasa geçti. İran ile müzakerelere başladı. Amaç savaşları tam olarak engelleyebilmekti. Fakat malum devlet işin arkasından dolanarak Amerika'yı devre dışı bırakarak İran'a saldırı başlattı. Şimdi buradaki amaç kardeşi olan İran'ı kullanarak bu saldırıları tüm bölgeye yayıp o hayalini kurduğu kıyamet savaşını başlatmak. Bunu nasıl mı yapacak? Çok kolay. Türkiye'yi savaşın içine çekerek. Örneğin biz bu videoyu hazırlarken malum devlet Tebriz'i vurmaya başladı. Biliyorsunuz Tebriz'de Türkler yaşıyor. Güney Azerbaycan'ın nüfusu yaklaşık kırk milyondur. Yarım Türkiye nüfusuna yakın bir bölgeden bahsediyoruz. Malum devletin eğer kardeşi olan İran'la bir sıkıntısı varsa neden Hamaney'i, devrim muhafızlarını bir kenara bırakıp Azerbaycanlıları vurmaya başlıyor diye sorguladığınız anda zaten plan da ortaya çıkıyor. Türkiye'yi bir an evvel işin içine çekmek. Çünkü Arz-ı Mevud'un önündeki en büyük kale Türklerdir, Türkiye'dir. Bunu nereden anlıyoruz? Dün itibariyle daha çatışma başlar başlamaz ki daha önceki çatışmalarda bu olmamıştı. Devletin aklı resmen acil bir toplantı düzenledi. Sayın İbrahim Kalın, Hakan Fidan, Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı dahil olmak üzere üst düzey ordu komutanları. Şimdi Böyle bir toplantı durup durduk yerde neden yapıldı? Neticede malum devlet İran'a defalarca saldırdı. Hem bize saldırmadı ki biz alarma geçelim, değil mi? Ama tehdit ne kadar büyük ki ve anlaşılan bu sefer hedef başka boyutta ki böyle bir toplantı düzenlendi. Akabinde aynı dakikalar içerisinde Sayın Devlet Bahçeli başka bir açıklama yapıyor ve açıkça şunu diyor. İran'a yapılan saldırının hedefi Türkiye'dir. O malum devlet güç kullanarak önü kesilmelidir. Mesaj son derece net.
Hemen sonrasında Sayın Bahçeli'den gelen açıklamada da İran saldırısı Türkiye'ye verilen sinsi bir mesajdır. İsrail'in durdurulması tarihi sorumluluktur ifadelerini kullandı Sayın Bahçeli.
Bugüne kadar biz sizlere ne anlattıysak Sayın Bahçeli üç kelimeyle özetlemiş. Yapılan toplantılara da baktığınızda bunu zaten görüyorsunuz. Yani devletin üst kademesi alarm durumuna geçmiş vaziyette. O malum devlet hiçbir zaman durmayacak. Ortalığı yakmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Daha da önemlisi bu savaşa Türkiye'yi çekmek için elinden gelen her şeyi yapacak. İşte gidecek Tebriz'i vuracak. Bizim kardeşlerimizi hedef alacak. Biz nereye kadar susacağız? Bir yerden sonra müdahale etmeye başladığınızda zaten kıyamet savaşı başlamış demektir. Ama biz İran'ın yaptığı gibi öyle kartondan yapılan roketleri fırlatmayız.
E, açıkçası şöyle bir tablo var. Yani bir sızma, casusluk, istihbarat zafiyeti, bence bu kavramların çok ötesinde bir durumdan bahsediyoruz. Yani İran devletinin bazı unsurları ele geçirilmiş belli ki. Yani İran devlet sistematiği felç edilmiş, bazı unsurlar doğrudan ele geçirilmiş belli ki. Her şeyle ele geçirmişler. Bakın yani komutanların, bilim insanlarının evleri vuruluyor. Az önce siz de ifade ettiniz Hilal Hanım. Yani üst, üst kata bir şey olmuyor, alt kata bir şey olmuyor. Sadece o ev vuruluyor mesela. Hadi bir oldu, iki oldu. Yani bu senelerdir bu kaçıncı ve artık bu kadar sistematik bir şekilde bunun yapılması çok gerçekten İran devletinin içeriden çökertildiğini bize gösteriyor. Şimdi iki yüz tane uçak, az önce Eray Hoca anlattı. iki yüz tane uçak peyderpey veya toptan bir şekilde giriyorlar İran'a. Ordu komutanları, bilim insanları sadece değil. Ya İran'ın hava sahasını İsrail teslim almış.
Evet.
Ya bu gerçekten hani böyle sadece bir askeri kapasite üstünlüğü meselesi değil bu. İran devletinin tüm unsurlarıyla felç edilmesi meselesi. İran zaten yani hem istihbaratı olarak teslim alınmış, devlet unsurlarıyla teslim alınmış belli ki. İçeriden çok ciddi e, teslim alınmış.
Biz savaşmaya başlarsak coğrafya yeniden şekillenir. Haritalar yeniden çizilir ve o malum devlet bugüne kadar görmediği şeyleri görür. İşin buralara geleceğini yıllardan beri anlatıyoruz. Hatta şöyle diyenler oluyordu. Biz niye savaşa girelim? O harita hayalden ibaret. Hiçbir zaman cesaret edemezler. Ama iş göründüğü gibi değil. Hiç istemeyiz ama yarın Türkiye böyle bir savaşın içine çekildiğinde İran ile o malum devletin birlik olup Türk milletine savaş açtığını da hep birlikte görürüz. O zaman kimin kim olduğunu herkes net bir şekilde anlar. Tarih yalan söylemez. Bugün savaşıyoruz gibi görünen o iki devlet Türk'ün en büyük düşmanlarıdır. Ve Türk milletini bu coğrafyadan kazıyıp atabilmek için asırlardır plan yapıyorlar. Boşuna mı devlet aklı milyarlarca dolar gömerek amansız bir savunma sanayi mücadelesi başlattı? Onların hepsi bugünler içindi, yarınlar içindi. Çünkü bu savaş öyle veya böyle üzerimize geliyor. Eninde sonunda o kıyamet savaşı Anadolu toprakları üzerinde yaşanacak ve Yüce Allah'ın izniyle batıl yine kaybedecek. Biz Müslüman Türkler olarak yine kazanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.